Orada birbirleriyle kavga eden, bağıran, çağıran hiçbiri, bir kişi dahi bugün tribündeki taraftar kadar, evindeki baba kadar, yanındaki evladı kadar üzülmüyorlar Beşiktaş'ın bugünkü durumuna.
Bir şey ekleyeceğim oraya. Bir şey ekleyeceğim.
Bakın, üzülmüyorlar.
Tartışırım, tartışırım performansı ama futbolcu kadar da üzülmüyordur.
Ha, bilemem, futbolcu, o bu filan yani hiç, ama ben adım gibi eminim çünkü kendi hayatlarına devam ediyorlar.
Bak, bak tartışırım performansı. Performansı tartışırım.
Koca koca şirketlerin yönetim kurulunun başkanlıklarını yapıyorlar. Onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar, şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar ve Beşiktaş'ı kendi kimlikleriyle yani yan yana getirerek aynı zamanda oradan Beşiktaş'tan bir güç elde ediyorlar. Beşiktaş'a güç vermek yerine, Beşiktaş'ı güçlendirmek yerine Beşiktaş'ın gücünden aslında kendilerine bir güç devşiriyorlar. O yüzden bu tantanaların hepsi bu yüzden yaşanıyor zaten.
Ersin ona da kabulüm biliyor musun?
Yok abi ben niye kabul kabul değil.
Güç devşireceksen de ona da kabulüm abi.
Hiç.
Pozisyon bazen onu gerektirebilir.
Böyle mi peki?
Pozisyon ama en azından doğru yönetirsin.
Böyle mi? Abi işte doğru yönetemedikleri için bu tablo zaten.
En azından doğru transfer yaparsın. Bakın <clears throat> şampiyon olursun demiyorum ben. Doğru transfer yaparsın. Bir üst akılla çalışırsın. Ya gerçekten bu kadar biliyor musunuz futbolu ya?